Merhabalar sevgili abonelerim, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey gönlünüzcedir, her şey istediğiniz gibi ilerliyordur. Efendim, sizlerden gelen birkaç soru var. Birçoğunuz şunu merak ediyorsunuz. Narsistler seviyor mu, aşık olabiliyor mu diye. Muhtemelen şunu demek istiyorsunuz. Hayatımdaki narsist bana aşık mı, beni seviyor mu? Veya geçmişte böyle bir ilişkiniz var ise hiçbir zaman sevildim mi, bana aşık oldu mu diye. Şimdi bu soruya yanıtlamadan önce narsistin çok önemli bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Diğer insanlardan ayıran. Çok önemli bir özelliği vardır. Narsistler duygularını yaşamazlar. Narsistlerin en önemli özelliği de şudur. Diğer insanlara göre duygularını bastırarak yaşamak. Duygularını inkar ederler, bastırırlar, örterler. Asla ve asla hiçbir şekilde kabul etmezler. Normal insanlar ise başkalarına karşı üzülebilirler. Duygularını dile de getirebiliyorlar. Bunu içtenlikle her neyi hissediyorsalar. Başkalarına karşı empati duyarak merhamet de gösterebilirler. Ama narsistler böyle mi? Tabii ki değiller. Onlar duygularını bastırarak yaşıyorlar. Onların kendine göre bir mantığı vardır. Eğer duygularımı ifade etmek istiyorum dese bile onun mantığına göre bir şeyler söylemeye çalışıyordur size. O kendi duygularına ait bir şeyler söylemiyordur size. Bunları çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi duygularını sürekli bastıran insan, onu inkar eden insan, benliğini bile inkar eden insan sizce başkalarını sevebilir mi? Bir kere narsist kendini bile sevmiyor içten. Bunu bilmemiz lazım. Çünkü kendini bile kabul etmiyor. Ya sürekli kendinden başka bir şey yaratarak, ona kendisi inanarak ve tüm dünyayı buna inandırmaya çalışan insanlardır. Şimdi kendini sevmeyen başka birini sevebilir mi? Şimdi narsistin sizi sevmediğini gösteren bazı şeyler vardır. Birincisi, narsistler mükemmeliyetçi oldukları için karşısındaki mükemmel, yetenekli, başarılı bir insanlara tahammülü yoktur. Onları ilk fırsatta ezip yok etmektir amaçları. İkincisi, hayatında böyle bir insan var ise ya sürekli o insanla bir yarış içerisindedir. Eğer aynı evi paylaşıyorsa bile ondan üstün çıkma bir çabası vardır. Onu ezme, onu yok etme.
Üçüncüsü efendim, narsistler çevresindeki insanları kullanırlar. Kendi çıkarları için. Eğer sizi seçtiyse bir narsisist, demek ki siz destekleyici, onaylayıcı, güç veren bir tipsinizdir. Ve bunların ona çok ihtiyacı vardır. Bu yüzden sizi seçmiştir. İşine geldiği gibi kullanırlar, sizi aşağılayarak, üzerek, ağlatarak kontrolü elinde tutmaya çalışırlar. Bir de bu şekilde sizin gitmenize de izin vermezler. Çünkü size ihtiyaçları var. Dördüncüsü efendim, narsistler sevgi vermezler, aşk vermezler. Onlar daha çok manipüle ederler. Onların hayatları zaten manipülasyon üzerine kurulmuş. Duyguları olmayan insan nasıl hareket eder? Manipüle ederek. Çünkü bir şey hissetmiyordur. Sürekli inkar ediyordur duygularını. Manipüle ederek herkesten her şeyi her zaman elde etme bir çabası vardır. Bir de beşincisi efendim, narsistler sürekli bir şeylerden mutsuzdur. Sürekli bir şeylerden tatminsizlik vardır. Şimdi istediklerini elde edene kadar çaba gösterirler. Duygu sömürüsü yaparlar. İşte duyguları varmış gibi hareket ederler. Bu şekilde davranırlar, manipüle ederler. İstediğini elde aldıktan sonra o bile yetmiyordur ona. Daha farklı bir şey peşinde oluyorlar bu sefer. Onu da aldıktan sonra daha farklı, daha farklı. Böyle içlerinde böyle bir dipsiz bir kuyu var ki yani aldıkça aldıkça o dipsiz kuyuya gidiyor. Hiçbir zaman tatmin olmuyorlar ve doymuyorlar. Bir de narsistlerin böyle tipleri vardır. Böyle aşama aşama gidildiğinde böyle birinci dereceden ve ikinci dereceden gibi bu şekilde de söyleyebiliriz. Onları bir sonraki videomda anlatmak istiyorum. Böyle sanki birinci derecede olan narsistler böyle daha aşağıda, daha böyle bir normal insanlara yakın olan narsistler, narsistik özellikleri çok az olan insanlar onlara aşık olabiliyorlar. Ama bir üste böyle çıktığında artık o duyguyu sürekli bastırarak bastırarak eğer yani ne kadar bastırdıysa artık duygu muygu bir şey kalmıyor o insanların içinde. Bu yüzden onlar sevemiyorlar, empati kuramıyorlar, merhamet gösteremiyorlar, içtenlikle böyle davranamıyorlar. Her şey onların mantığı üzerine kurulmuş bu dünya. Onlara göre. Dünya onların etrafında dönüyor. Yani dönmek zorunda onlara göre. Böyle bir insanın aşık olması tabii ki çok zor. Eğer bir insan böyle saplantılı bir şekilde size bağlıysa Bilin ki bu bir aşk değildir. Bu insan size aşık olmaya aşıktır. Sizi sevmeyi seviyordur. Şimdi kafasında kurduğu bazı, yani aşkla ilgili kuruntular vardır. Aşkla ilgili bazı bilgiler vardır. Onu sizin üzerinize kullanmayı seviyordur. Yani bunu sevdiği için size seni seviyorum diyebilir, sana aşığım diyebilir. Ve bu şekilde çoğu insan kafa karışıklığı yaşar. Yani bir bakıyorsunuz iyi bu insan, bir bakıyorsunuz kötü bu insan. Siz de anlamıyorsunuz. 5 dakika önce seni seviyorum diyordu. Şimdi ise dövüyor bana, şiddet uyguluyor diyebilirsiniz. Yani sürekli bu böyle bir kafa karışıklığı getiren şeyler. Tabii ki insanın içinde böyle aklına gelir. Acaba seviyor mu, sevmiyor mu? Zaten sizi bu şekilde sürekli şüpheye düşürerek kontrolü elinde tutmaya çalışan tiplerdir. Lütfen siz siz olun, her şeye inanmayın. Her zaman diyorum, sınırlarınızı belirleyin. O sınırın dışına çıkıldığı zaman asla affedici olmayın. Bazı kurallarınız olmalıdır hayatta. Şunu şunu istiyorum. Çünkü siz de bir bireysiniz, siz de bir insansınız. Sizin de yaşamanız gerekiyor. Sizin de mutlu olmanız gerekiyor. Ve sizin de mutlu olmanız için karşı tarafın bir şeyler yapması gerekiyor. Bunu her zaman karşı tarafa iletmelisiniz, bildirmelisinizdir. Bunun dışına çıktı mı o zaman oturun, tekrar konuşun. Çünkü her şeyi kabul etmek zorunda değilsiniz. Kafanız karıştığı yerde her zaman konuşmayı deneyin. Bunu sakin bir şekilde, suçlamadan karşı tarafı, sadece kendi duygularınızı ifade edin. Biliyor musun, ben böyle hissettim. Yani hayatınızdaki narsisist ne, hangi derecede onu bilemem. Eğer alt derecelerde ise bazen anlayışlı karşılayabilir sizi. Eğer bunu uygun bir dille, onun kulağına hoş gelecek bir dille anlattığınızda. Eğer psikopatisi veya makyavelizmi yüksek bir narsisist hayatınızdaysa o zaman anlatmanız, kendinizi ifade etmeniz çok güç olabilir. Efendim, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız varsa bana gönderin. Ben de cevaplamaya çalışacağım sizler için. Eğer yakınlarınızda böyle bir insan varsa, hayatında bir narsisist var ise ve onu sevdiğini düşünüyorsa, kendini yıpratan bir insan varsa, ona yardım etmek istiyorsanız videolarımı paylaşın. Belki de sizin sayenizde onlar artık gözlerini açabilirler. Sizin sayenizde hayata farklı bir bakış açısı sergileyebilirler. Buna vesile olabilirsiniz efendim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.